İkinci Dünya Savaşı yıllarında bin dokuz yüz kırk bir yılının Haziran ayında Nazi Almanyası Polonya'yı tamamen işgal etmiş ve sıradaki hedefi olan Sovyetlere savaş başlatmıştı. Bu savaş sırasında Türkiye ile Sovyetlerin arası oldukça açılmıştı. Bunun birçok nedeni var. Ancak en önemlileri şunlardır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Moskova, Türkiye'den Boğazların savunulmasında ortaklık kurulmasını istemiş ve Çanakkale Boğazı'nda bir Sovyet üssü kurulmasını talep etmişti. Türkiye ise bu teklifi savaşa katılmak istemediği için reddetmişti. Diğer bir nedeni de şu şekilde. Sovyetler Birliği savaşın başında Nazi Almanyası ile anlaşmıştı. İngiltere ve Fransa ile askeri bir ittifak imzalayan Türkiye'yi de bu anlaşmadan ayrılarak kendi tarafına katılmaya davet etmişti. Türkiye ise Sovyetlerin bu talebini de reddetti. Bu bakımdan Sovyetler Türkiye'yi şiddetle eleştiriyordu. Aradan geçen zamandan sonra Almanya Sovyetlere savaş ilan etti ve işgaller başladı. Sovyetler Birliği saldırıya uğradığı sırada Türkiye'nin kendisine karşı en azından pasif bir tutumla Almanya'yı desteklediğini ileri sürdü. Bütün İkinci Dünya Savaşı boyunca da bu iddiasından vazgeçmedi. Diğer yandan o yıllarda Türkiye'ye yoğun baskı yapılarak savaşa müttefiklerin yanında girmesi isteniyordu. Sovyetler de müttefik devletlerin bu kararını destekliyordu. Ancak Türkiye yoğun ısrarlar olsa da savaşa katılmayı reddetti. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na katılmak için daha genç, yorgun ve güçsüz bir ülkeydi. Sovyetler ise müttefiklik teklifini dahi reddeden Türkiye ile arasını iyice açmıştı. Neticesinde müttefik devletlere Türkiye'nin savaşa müttefik bir devlet olarak alınmaması gerektiğini söylemişti. Bu olaylarla beraber iki ülkenin arası epey soğumuştur. Savaşın kaderini belirleyen meşhur Stalingrad Muharebesi sona erdiğinde mutlak zafer kazanan Sovyetler Birliği oldu ve sonucunda Almanlar geri çekilmeye başladılar. Savaş sırasında Sovyet vatandaşı olan fakat bir şekilde Alman ordusu saflarına geçerek Sovyetlere karşı savaşan pek çok ırktan birliğin akıbeti güçleşti. Çünkü onlar yakalandıklarında sorgusuz sualsiz vatana ihanetten idam edildiler. Buna büyük bir örnek olarak Kırım Türklerinden oluşan Mavi Alay örnek gösterilebilir. Mavi Alay'la ilgili videomu da izleyebilirsiniz. Sovyetler Birliği'nde bulunan bu vatan haini suçlamasına maruz kalan gruplar savaşın sonucu belli olunca yavaş yavaş ülkeden kaçmaya başladılar.
Bu grupların bazıları Türkiye'ye kaçmayı başarabildiler. Fakat savaşın galibi Sovyetler Birliği, Türkiye'ye kaçan bu grupları geri istedi. Sovyetlerin iddiası Türkiye'ye kaçan bu kişilerin savaş suçlusu ve vatana ihanetten mahkum olduğu yönündeydi. Moskova'nın bu iddiasının gerçek olup olmadığı belirsizdir. Ancak o sırada Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'yı da yanına destekçi olarak bulan Sovyetlerin bu talebi o sıralarda kurulan ve Birleşmiş Milletler olarak adlandırılan Almanya ve Japonya'ya savaş ilan eden bütün ülkelerin gündemini oluşturuyordu. Türkiye'de zaten bin dokuz yüz kırk beş yılında fiiliyata geçirmese de resmiyen Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiş, Birleşmiş Milletler üyesi olmuştu. Sovyetler Birliği'nin bu talebi Türkiye tarafından yerine getirilmek zorundaydı. Çünkü Sovyetler sürekli olarak Türkiye'yi savaşa katılmadığı için kınıyor ve içten içe Almanya'yı desteklediğini öne sürerek Türkiye ile arasında bir düşmanlık oluşturuyordu. Türkiye teklifi kabul etmezse bir savaş ortamı oluşabileceği için bu teklifi reddetme lüksleri bulunmuyordu. Dolayısıyla teklifi kabul ettiler. Bunun üzerine Kırım Türklerinden oluşan sekiz bin kişilik Mavi Alayı teslim ettiler. Türkiye'nin tarihine bir kara leke olarak geçti bu olay. Bununla da bitmedi. Her ne kadar savaş bitmiş olsa da savaşın getirdiği trajediler bitmek bilmedi. Sovyetlerin işgal ettiği ülkelerden bir diğeri de şu anda Türkiye'nin kardeş ülke olarak nitelendirdiği Azerbaycan'dır. Sovyetlerin içerisinde bulunan Azeri kökenli askerler de bir şekilde Alman saflarına katılarak Sovyetlere karşı savaşmışlardı. Bu Azerbaycanlı askerler de tıpkı diğer askerler gibi savaşı kaybettiklerinde ülkelerinden kaçtılar. Bu askerlerin sığındıkları yerler ise Türkiye Cumhuriyeti oldu. yüz kırk beş kişiden oluşan bu Azerbaycanlı Türkler, biz de Türküz diyerek Türkiye Cumhuriyeti'ne sığınıp burada yaşamayı ya da burada Türk toprağında ölmeyi umut ettiler. Bu zamanlarda Sovyetler, Türkiye'ye sığınan ve onlara ihanet ettiğini öne sürdüğü bu askerleri iade etmesini istedi. Türkiye bu teklifi reddederse bir savaş ile karşılaşabileceği için mecburen kabul etti. Türkiye'de bulunan gündemde hiçbir yerde bu konudan bahsedilmemiştir. Hatta öyle ki bu yüz kırk beş kişilik Azerbaycan askerini götüren Türk komutanlar da onları Sovyetlere vereceklerinden haberdar değillerdi. Önemli olan Azerileri Sovyetlere teslim etmekti. Bu yüzden emiri verdiler ve Azerileri Sovyetlere götürmek üzere Iğdır sınır kapısına geldiler. Orada bulunan Boraltan Köprüsü'nün karşı tarafında Rus askerleri bulunuyordu. Türkler Azerileri teslim eder etmez Ruslar onları sürüyerek köprünün karşı tarafına geçirdi ve onlara insanlık dışı muameleler yaparak oracıkta infaz ettiler.
Bu olay Boraltan Köprüsü olayı olarak Türkiye tarihinde bir kara leke olarak kaldı. Dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü savaşa katılmamak için bunu gerekli görmüş ve Türkiye'nin tarafsızlığını koruması için buna benzer birçok olayı daha onaylamıştır. Azeri Türklerinden oluşan bu grubu Sovyetlere teslim eden Türk askerleri bu olayı hayatları boyunca unutamadılar. Çünkü ölüme götürdükleri kişiler de Türktü. Hatta öyle ki Azerbaycanlıları Sovyetlere götürürken durumun ne olduğunu öğrenen bölük komutanı orada haberi alır almaz intihar etti. Kendi ırkını, din kardeşini, Türk'ün Türk'ü ölüme götürdüğünü öğrenmekten daha kötü neyin haberini alabilirdi ki zaten? Şimdi sizlere o dönemde görev yapmış olan bir askerin konuşmalarını dinleteyim. Bekir Doğan, şu anda doksan sekiz yaşında. Boraltan Köprüsü olayında Azerbaycanlıları teslim etmek üzere görevlendirilmiş askerlerden biri olarak hizmet ediyordu.
Tabii bizim haberimiz yok, askeriz ya. Muhaberat ne yapıyorsa, ne konuşuluyorsa bu nasıl, nerede toplandı, bu yüz altmış kişiye yakın, belki iki yüz, yani o civarda bir kalabalık. Bunların Kızıl Çakçak, Rus hududunda, bu Boraltan Köprüsü'nün orada bize bu kalabalığı götürüp teslim etme emri geliyor. Emir geliyor. Bu ne zaman, nerede toplandı? Niçin toplandı? Götürdüğümüz kafile de bilmiyor. Yani akıbetlerinden malumatları yok. Emirle toplandık. Davar sürüsü gibi götürüyoruz. Giderken mesela bir çeşmeye rast geliyoruz. Oğlum, Mehmet'im, kurban olayım, anan sana kurban olsun yavrum. Acı dur şurada bir abdest alak da öyle gidek. Abdest alır, iki rekat namaz kılar, önümüze katarız gene giderken çıkarır kolyesini. Oğlum Mustafa, al şunu nişanlına götür evladım. Götürelim, bizi bilmiyoruz akıbetimizi. Sezdiler, sonradan akıbetlerini anladılar yani teslim etmek için. Ruslara gitmesin. Sizin merminelizle ölmek istiyoruz. Türkiye'de gömülmek istiyoruz. Biz de Türk'üz. Biz de Müslümanız evladım. Benim oğlum da Mehmet ismi. O da askerliğini yaptı.
Bizi götürmeyin, biz burada ölmek, burada yatmak istiyoruz. Allah rızası için bizi götürmeyin. Sizde vicdan yok mu? Sizde insanlık yok mu? Sizde merhamet yok mu? Sizde Müslümanlık yok mu? Siz nasıl Müslümansınız? Siz nasıl Türksünüz? Türk Türk'e bunu yapar mı evladım? Götürmeyin bize. Birer kurşun değmez miyiz? Biz bir kurşuna bizi sıkın da burada ölüp kalalım diye feryat eden, figan yapan, çığlık yapan o insanlarla işte bir günlük yani gidecek yolu biz iki üç günde gidemedik. Gitmiyorlar, sürünüyor. Benim haberim yok. Teğmen Genelkurmay'a mı, üçüncü Ordu Komutanı'na mı bir telgraf çekiyor. Diyor ki bunlar böyle böyle konuşuyorlar. Bunlar halis Türktür, Müslümandır ve bizdendir. Bize sığınmışlar. Bizim bizim dinimize, örf adet ananemize e, gelmez bu iş, biz yapamayız. Bunu bize emir verin, bizi geri döndürün diyor. Telgraf çekiyorlar geriye. Emir müsbet gelmiyor. Diyorlar ki teslim edeceksiniz, götürün. Götürün deyince işte kafaya tabancasını çekip ateş etti. Adam intihar etti. Genç yaşında o zamanın teğmeni.